Merhabalar arkadaşlar. Ee, dün e, videomda bahsetmiştim. Ee, taze e, barbunya ayıklıyordum. Şu an ise e, bir güvecin içerisinde yapılmış bir şekilde karşınızda. Ee, sizlere kısacası e, nasıl yaptığımı anlatayım. Ee, barbunyayı yüzde seksenini haşladım. Ardından ayrı bir tencerede bir tane orta boy kuru soğan, bir diş sarımsak, bir diş e, pardon e, bir tane orta boy havuç ve bir tane orta boy patatesi barbunyaların boyutunda eşit bir şekilde doğradım. Onları güzel kavurduktan sonra barbunyamı içerisine ekledim. Sadece ve sadece kırmızı toz biberi ekleyerek kavurdum kavurdum barbunyalarla birlikte. Ondan sonra güzelce az bir şey suyunu ekleyerek güzelce kısık ateşte ne diyoruz? Uyutarak, pişirerek demlenmeye alıyoruz. Biraz demlendikten sonra şöyle bir güveçime çektim. Sonra ikinci hamleyi yapıyoruz. Fırına alıyoruz. Güveçli bir, bir şekilde uyutuyoruz. Yarım saat yirmi dakika civarında da fırında uyuduktan sonra çıkartıp oda sıcaklığına bırakıyoruz. Ardından oda sıcaklığına bırakıp soğuduktan sonra dolabımızda bir iki saat, üç saat, beş saat siz ne zaman müşterilerinize sunum yapacaksınız veya kendiniz yiyeceğiniz zaman e, dolaptan çıkartıp e, sunumumuzu kendinizi yapabilirsiniz. Bizdeki görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. Şöyle biraz da kendi yağından eklemek istiyorum. Kenara kendi yağını ayırdım biraz. Şöyle havucundan da bir tane patatesinden de tadıyorum. Enfes. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ama denemeden önce ilk önce Birtat Esnaf Lokantası'na bekliyorum. Afiyet olsun.